Merhaba ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Nisan ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ederek hemen kartlarınızı çekiyorum ve yorumunuza başlıyorum. Evet ikizler, Nisan ayı için en yüksek potansiyelinizi versin tarot. Bakalım sizin için hangi enerjiler var? Hemen bu kartlardan da birer tane alalım. Evet, ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Bakın bu kart size de çıktı. Mutlu tesadüfler ve bir asa beşlisi, bir rakipler ama asa yedilisi. Şimdi şöyle arkadaşlar, burada ne diyor? Şimdi mertebenizle, işinizle ilgili ya da sosyal çevreniz, bulunduğunuz konum her neyse, burada bir yükselme söz konusu. Sosyal statünüzde bir yükselme, işinizde bir yükselme, terfi alma ya da yeteneklerinizde bir yükselme, yani bir şey başarma, bütün bu rakipleri geride bırakıp bir şey başaracaksınız ve bulunduğunuz yerin zirvesine çıkacaksınız. Yani e, belki siz bile farkında değilsiniz ama bu tesadüfler, mutlu tesadüfler sizi eğer değerlendirir ve görürseniz tepeye taşıyacak, en yükseğe taşıyacak. Ve sizin mücadeleniz çıktığınız bu mertebeyi, bu yüksekliği korumak üzerine olacak arkadaşlar. Yani çıkmak üzerine değil, çıktığınız yeri korumak üzerine mücadeleniz devam edecek. Yani bir şeyin arasından sıyrılıp zirveye doğru çıkıyorsunuz. Ve öyle güzel anlarda, öyle güzel e, tesadüfler yaşayacaksınız ki böyle bir şans faktörü var. Bakın, evet, yani bir şans sunuluyor size ve rakiplerinizi eliyorsunuz. Yani bu şöyle de olabilir. Sınava girecek öğrenciler için işte bu sınavda bir başarı kazanma ya da bir spor müsabakasında e, rakipleri eleme, birinci olma ya da e, işte ne bileyim bir ödül kazanma da olabilir. Bunların hepsi mümkün.
İşinizde işte şef olma, patron olma, kendi işinizi açıp kendi işinizde piyasada tanınma, görünür olma, bunların hepsi mümkün. Rakiplerinizi eliyorsunuz. Yani burası kesin. Ve tepeye çıkıyorsunuz ve bulunduğunuz mertebeyi, bulunduğunuz, oturduğunuz koltuğu korumak üzerine uğraşacaksınız. Bakın, bitmemiş senfoni, yani ertelediğiniz işler varmış. Yarım bıraktığınız işler, bir türlü el atamadığınız durumlar, bugün yaparım, yarın yaparım diye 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 bugüne kadar geldi getirdiğiniz sorumluluklar. Bunların hepsini bitirmeniz gerekiyor. Yani artık şu eski defterleri bir kapatın. Eski olayların üzerine bir şey çekin, çizgi çekin, sünger çekin. Artık bitirin. Yani eskide yaşadığınız olayları artık bitirin. Yani burada kökten bir e, bitiriş var. Kökten. <coughs> Belki şey gibi, hani bu biraz iletişimle de alakalı tabii. Hani ben e, ona şunları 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 söyleyecektim, söyleyemedim, içimde kaldı. Gidip söyleyip bitireceksin. Yani e, böyle bir bitiriş. Artık geriye dönüp bakmamak üzere böyle kılıçla kesip atmak gibi bir durum. Uzayıp giden işler ve bu işleri artık kökünden halledeceksiniz. Kupa ikilisi çıktı ve onarım kartı ile birlikte çıktı. Şimdi burada ilişkinizde iyi gitmeyen durumlar varsa, bu duygusal ilişkinizde olabilir, iş ilişkiniz, ortaklığınızda olabilir. Yani onarım gerektiren bir süreç olabilir. Yani karşılıklı konuşmak, karşılıklı iletişim, sor, yani bitirmekten ziyade işi ya da ortaklığı bitirmekten ziyade burası size oturun, konuşun, problemlerinizi halledin. Eğer karşılıklı birbirinizi kırdıysanız birbirinizi onarmaya yönelik davranışlarda bulunun diyor. Yani burası bitirmek üzerine bir kart değil, onarmak üzerine her türlü e, ilişkimizi, yazılı sözlü anlaşmalarımızı, ortaklıklarımızı onarmamız gerekiyor. Evet, sonuna kadar gitmek. Bakın, bir mücadele içerisindesiniz. Sonuna kadar gitmek istiyorsunuz. Yani bunu bitireceğim, halledeceğim filan ama burada kılıç sekizlisi var. Bazı gereksiz korku ve endişeleriniz var. Bu korku ve endişeler çok gereksiz, gereksiz. Sizin içerinizde, yani sırf korktuğunuz korkudan adım atamadığınız durumlar.
Halbuki bir adım atsanız gerisi gelecek. Yani çorap söküğü gibi sonuna kadar gideceksiniz. Ama içinizdeki bu korku sanki şey gibi, işte o ne der, bu ne der, yapabilir miyim, ben böyle davranırsam onlar ne der, bilmem ne, kızarlar mı, kızmazlar mı, kötü bir şey mi söylerler? Yani daha çok iletişimi de içine alan böyle korku ve endişeler çok yersiz, çok yersiz, çok yersiz. Çünkü sizin için kapılar açık, yollar açık. Lütfen adım atın ve sonuna kadar gidin. Sonra da biraz kestirme zamanı ve e, kupa kraliçesi çıktı. Sizin için dua eden bir kişi olabilir. Anneniz, ablanız ya da ne bileyim sevgiliniz olabilir. Ee, belki e, ilişkide ve iletişimde ara verilen bir dönem içerisinde olabilirsiniz. Hani e, ama karşı taraf sizinle iletişim kurmak istiyor. Karşı taraf size duygularından bahsetmek istiyor. Ee, sizin de tabii, eğer tabii böyle ilişkisinde problem olanlar için söylüyorum. Sizin de aslında gönlünüz oradan yana. Hani biraz ara vermişsiniz, kestiriyorsunuz ama tilki uykusu gibi. Yani böyle bir gözünüz de açık. Acaba benim hakkımda ne düşünüyor? Beni arar mı, sorar mı? Mesajlara bakmak gibi, aa gelmedi, işte bugün de gelmedi. E, sanki böyle araştırmak gibi. Ama dediğim gibi ilişkilerde onarma zamanı, bitirme zamanı değil. Evet, buradaki mesaj o şekilde. Bitirme zamanı değil. Şimdi melek kartlarımdan da size bir kart çekelim. Bakalım buradaki mesajınız nedir? Çaresizlik. Hmm, duygusal ilişkilerde mi acaba bir çaresizlik? Son zamanlarda oldukça çaresiz hissediyorsun. Ne yaparsan yap sonuç alamıyorsun ama vazgeçmediğin zaman başaracaksın. İşte şuradaki çıkanlar arkadaşlar, bakın. Kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Aslında bir adım atsanız sonu gel sonuca ulaşacaksınız. Ama burada çaresiz hissettiğiniz bir durum var. Bakın melek mesajından da bu geldi. Evet, yapmanız gereken tek şey adım atmak. Bir adım atın lütfen. Bir adım atın, gerisi çorap söküğü gibi gelecek.
Evet, ikizler, yükselen ikiz ve ay burcu ikiz, ikizler olan arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.